Merhaba arkadaşlar, ben Sena.
Ben Sudenaz.
Ben Buse. Ben Ada.
Arkadaşlar bugün bir konuğumuz var. Kendisi arkadaşımız olur. Ada. Arkadaşlar bugün bahçedeyiz. Doğayla bütünleşiyoruz 2'yi çekiyoruz. Bugün arkadaşlar yarış yapacağız. Cezamız hiç sevmediğimiz acı biber.
Yine.
Parkurumuz şöyle: karşı binadaki duvara değeceğiz. Sonra buradan benim yanıma gelecekler. Başlıyoruz. Herkes yerini alsın.
Burada mı?
Ayaklarınız burada olsun. Evet.
Dur, bir şey çıkartma.
Yarışmacılar hazır mısınız?
Evet.
Ben buraya geçeceğim. Hazırım.
Hazır. Bir.
Hayır dur.
<laughs> Kendileri mesaj açıyor. 1, 2. Geçin. 3 deyince. 1, 2, 3 başla. Şu anda bu sende. Bas Sudenaz. Hadi. Maalesef.
Sudenaz yandı. Ben geldim.
Arkadaşlar bu yarışı Sudenaz kaybetti. Bir kaşık acı sos yiyecek.
Acı biber yedi. Ben koyayım.
Ya yemem ben.
Hadi bakalım.
Yemem.
Evet.
Yemem. Yemem.
Bakın arkadaşlar.
Tamam yeter.
Ay. Biraz daha koyalım.
Yemem.
Bu ne ya?
Ben yemem söyleyeyim.
Yarış yapmayacaktın.
Tamam, tamam.
Bu ne?
Ya dökülmüyor işte, var.
Bana ne haksızlık.
Ya dur, tamam.
Ver elimi.
Getir.
Bir dakika.
Nasıl haksızlık ya?
Sus bir.
Yemiyorum.
Yiyeceksin.
Ya tamam ya, akmıyor işte.
Al. Normalde hepsini dolduracaktık. Hadi.
Hayır, o kadar değil ama.
Yiyorum.
Hadi 1, 2, 3.
Ye.
Şu anda
Yanıyor.
yanıyor.
Ay kedi geliyor.
<laughs> Arkadaşlar bu da doğayla bütünleşmede kaçtığımız kedi. Çok tatlı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Çok güzel.
Bay bay.
Görüşürüz.